Evet arkadaşlar, ARESMAX'ın dördüncü bölümünde sizlerle beraber hızlı bir şekilde giriş yapalım. Videoya girmeden önce videoyu beğenip abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ee, eksi bin lirayla başlamıştık. Desteğinize çünkü çok fazla ihtiyacım var. Videoları hani siz isteseniz de istemeseniz de ben uzun tutmaya çalışıyorum. Ee, çünkü ya nasıl söyleyeyim sizlere? Ya kısa video atmak içimden gelmiyor ya, öyle söyleyeyim. Şimdi şunların hepsini ben bir temizleyebilir miyim? Temizle abi. Temizle, kaldır. Şimdi bak, salonu paramparça hale getireceğiz. Öncesinde şu takvime bakalım. Yarın Gaziler Günü'ymüş. Hiç önemli değil. Şu seansları ayarlayalım. Şimdi biz buraya bir tane aksiyon koyalım. Buraya korkumuzu koyalım. Şuraya da savaşımızı koyalım. Tamam mı? Olayımız bitti. Şimdi aksiyonun peşinden bir tane bu gelse. Onun dışında korkuya biz bunu mu koymuştuk? Aynen. Bunu katalım. Hatta biz bunu başa katalım. Tamam mı? Dur şunu. Bozuldu mu lan? Alo. Sanırım bozdum. Şimdi tekrardan burayı sıfırladık ve geldik. Şunları şu şekilde ayarlayalım. Ee, korkuyu bu şekilde ayarlamayacaktık. Bir saniye. Bunu buraya katalım. Bunu buraya katalım. Bunu da buraya katalım. Savaş filmimizin hemen arkasına bunu katalım. Aksiyonumuzun arkasına da bunu katalım. Daha sonrasında bir savaş, bir aksiyon daha olayımızı bitirmiş olacağız. Sadece şundan bir tane olacak. Bir sonrakinde salon dördü de açacağım ya. O zaman zaten her salona birer tane kalmış olacak. Onu da o şekilde ayarlarız diye düşünüyorum. Günümüzü hemen başlatabiliriz. Yapacağımız başka bir şey var mıydı? Hızlı bir şekilde kontrollerimi sağlayıp let's go. Zaten içeceklerimiz vesaire de her şey tam. Oyunu sıfırladığım için hepsi arkaya gitti değil mi? Vay a Allah Allah. Günümüzü de başlatmış oluyoruz. Hemen artıya geçelim. Artıya geçtiğimiz gibi şu salon üçü ayarlamıştık lan biz. Vay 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 vay. Aslında bizim daha salonların içlerini de düzenlememiz lazım. Yani salonların içlerini düzenleyince ne oluyor onu bilmiyorum. Ama bugün salon üçü de açtığımız için salon dördü de hızlı bir şekilde açabiliyor olmamız lazım. Salon üçü de açtıktan sonrasında salonların içlerine yatırım yapmaya başlayacağız. Ama onun haricinde şuraya bir buçuk bir tane kasada ben alsam nasıl olur desem, sizce nasıl olur? Bence ta- çok tatlı olur. Bence çok tatlı olur. Çünkü dördüncü salonumuzla beraber müşterilerimiz fazla fazla olmaya başlayacak.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya şöyle sanki sohbet ediyormuş gibi halleri tavırları da olsa çok tatlı olurmuş da. Neyse hiç önemli değil. Yani önemli de hiç önemli değil. Merhabalar, merhabalar. Temizlik işleri nasıl gidiyor? Yani var mı bir sıkıntı, malzeme eksikliği, şu bu. Tüm kasalar dolu. Aa bak sıkıntı yaşamaya başladık. Sıkıntı yaşamaya başladık. Sıkıntı yaşamaya başladık. Bunu bin beş yüz yapman lazım. Yükseltmeler. Bilet kasası. Aynı anda daha çok bilet satın alın. Ek bir bilet kasası eklenir. bin beş yüz. Şunu bin beş yüz yap. Tatlım. Müşterilerimizin rahatsız olmaması lazım. Bak müşteriler rahatsız oluyor. Hadi. Hızlı. bin beş yüz yap şunu. Yok yok evet tırmanabiliyormuşum lan. Şöyle tıkabiliyor mu? <laughs> Tatlıymış lan. Bu niye hiç yapmadım? Merhabalar. Ufacık bir sıramız var. Çok bekletmeyeceğim sizi. Çok bekletmeyeceğim. Ee, çok şey yapmayın. Çok şey yapmayın. Halledeceğim. Halledeceğim. Birazdan halledeceğim. Siz şu paralarınızı verin. Şuraya bir buçuk K daha cebime insin. Hemen halledeceğim. Kusura bakmayın. O işi çözmüş olacağız. Bizim bu arada iki saatlik daha alıp böyle bir şey başlarına koymamız lazım. Ama baksana müşterilerimiz çok fazla olmaya başladı. O saatlere de yetişecek müşterimiz illaki olacak. İllaki olacak. Belki ilk saati yine boş bırakabilir miyiz? Boş bırakamayacağız. Evet. Boş bırakamayabiliriz. dokuz yüz. Şuradaki malzemeleri stoklarımıza bakalım. Var mı biteniniz? Neydi bu? Tatlı mıydı? Tatlı olması lazımdı. Hangisi tatlı? Şu. Al. Al bunu. Diğer içeceğini de al. Şu ne? Sade patates sade al. Tatlı. Al canım. Ürünlerimizin nerede ne olduğunu bilelim. Diğer içeceğini. Al bir tanem. Burada bir tane daha diğer varmış. Oğlum diğerden çok varmış lan. Baharatlı. Baharatlı. Al. Şimdi bir, bir, bir. Bunlardan üç tane birer tane alacağız. Fruit'ten bir tane alacağız. Buradan da iki tane alacağız. İki tane alamayacağız büyük ihtimal. Çünkü diğerden çok fazla var. Neyse şu toptancıya gidelim. Tatlı, sade, baharatlı, frutti. Bir de Klova'dan birer tane daha almış bulunduk. bin beş yüzden kasayı alalım mı? Ne diyorsunuz? <clears throat> Bence kasayı dörtle beraber açalım.
Bence kasayı dörtle beraber açsak daha tatlı olur. Böyle ucu ucuna zaten yetişiyor. Şunu canım buraya. Frutti içeceğin bu buraydı herhalde. Değil mi? Oğlum onunla o farklı mı? Allah Allah. Müşteriler yorumlar bitti mi? Yorumlarımıza bu arada hiç bakmıyoruz ya. Sinema salonları çok temiz. Sinema salonları çok temiz. Paranız bittiyse ne? Söyleyin, şuraya iki tane koltuk alayım. Param bitti lan. Alsana hadi. Hadi al. Her yer temiz, yerler pırıldıyor. Malzeme kalitesi yüksek, beğendim. Premium hizmet. Premium hizmet. Sinema malzemeleri yüksek, beğendim. Teşekkür ederim. Hemen şuradaki yanan ışığımızdaki şu rahatsız eden geri zekalıyı. Ben seni kovmadım mı? Geçen hafta seni ben kovmadım mı? He? Geri zekalı. Aa, bu arada bir buçuk olmuş. Ben şuraya yeni bir tane daha kasa alayım. Yükseltmeler. Kasa alındı. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Gel abim, bana gel, bana gel, bana gel. Gel gel ya, bana gel ya. Gel, ben hemen halledeceğim. Gel bana. Gel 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 gel. yedi P M'den C hemen vereyim. yediden C'den iki tane yok. Şöyle iki tane verebilirim ama. Fiyatlar ne çok yüksek ya. Siktir git. Fiyatlar ne diyor ya? yedi P M'den bir A. bir A'da yok ablam. Ben sana şöyle verebilirim ama. Alayım. Para üstümüz yok. Hoş geldiniz. Bulamadım. Bulamadım. Ya defol git. Bulamadıysan bulamadın. Allah Allah. Bu arada salonlarımıza bakalım. Her birinde birer tane boşluğumuz hemen hemen kalıyor. Yok, kalmıyor. yedi P M de dolmuş. Oğlum bütün koltuklarımız dolmuş. Şşş, aa, iyi. Çok iyi, çok iyi. Bütün koltuklarımız dolmuş. Biz bu ya bizim kasayla işimiz kalmadı. Bak kasayı biraz boşuna aldık. Buraya hatta bir tane çalışan atayabilir miyiz? Bakalım. Koruma Alex. Bir tane koruma almaya gerek yok. Bize de bir iş kalsın ya. Kasiyer Sihay. Kasiyerimiz başka var mı?
Bir tane de mi kasiyer? Biz bence bu kasiyerimizi alalım. Tamam mı? Bizi işimizden alıkoymasın. Ekstrasında yükseltmelerden, şu, e, salon yönetiminden burayı yükselt. Projeksiyon seviyesinde yükselt. Bize bir şey kaldı mı? Kalmadı. Büyük ihtimal biz iki K eksiyle gireceğiz günümüze. Müşterinin yorumları bitti. Bunu kontrol edelim. Daha demin yorumları okudum. Yorum vermeseniz de olur. Şimdi günü ben burada bitiriyorum. Hızlı bir şekilde bir sonraki güne hemen geçelim. Sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, günümüz de burada bitmiş bulunuyor. bin altı yüz eksideyiz. Maşallah. Maşallah. Günümüzü hemen hızlı bir şekilde bitirelim. Bakalım bakalım bakalım. Oy. iki K eksi de miyiz? Ananı. Ee, sinema salonlarımızı ayarlayalım hemen. Seanslarımızda ne vardı? Biz şuraya şunu alalım. Buraya katalım. Şunu şöyle katalım. Burası full. Bu olsun. Burası savaşçı olsun. Bizim buraya koymadığım sanki bir şey varmış gibi geliyor da. Burası da bu olsun. Tamam ya, zaten üç tane, bir tane dark. Bunu koyduk. iki tane de savaş filmi koyduk. Değil mi? Yok. Tamam, iki tane korku, zaten üç tane savaş. üç tane romantik. Salon dört tamamen romantik. Sevgililerin mekanı. Yükseltmelerde şu anda yapacağımız hiçbir şey yok. Özelleştirmede de yapacağımız hiçbir şey yok. Şurada açılan bir şeyimiz var mı? Yok. Film lisanslamalarından da alacağımız bir sürü şeyler var. Ama salonumuzu yükseltmemiz gerekiyor. Şunu hızlı bir şekilde açalım. Bunları hızlı bir şekilde açalım. Bu salonu büyütebiliyor muyuz acaba ya? Ha, bu arada bak hoparlörler falan filan değişmiş ha, görüyorsunuz değil mi? Yükseltmediğimiz şeylere bakalım. Farkı oradan görelim. Evet. Evet, perde olayında biz perdeyi geliştirmiş miydik? Bir seviye perde geliştirdik diye hatırlıyorum. Perde sanki burada biraz daha mı büyük? Neyse. Hiç önemli değil. Şimdi iki tane kasiyerimiz var. Sen oraya gittin, bu buraya mı geldin? Yakışıklı abimiz geri gelmiş. Tamam. Biz bugün zaten büyük ihtimalle ee, Salon geliştirmelerimizi de fulleriz diye düşünüyorum. Bu bölüm onları yapacağız. beşinci bölüme daha gelmeden önce beşinci bölümde yapacaklarımızı size söyleyeyim. beşinci bölümde büyük ihtimal buraya açarım. Ee, buradan gelen ve biriken parayla da şuraya açarım. En azından buraları da görmüş oluruz. Buraları da yapmış oluruz. Bence o şekilde daha iyi olur. Eğer sadece para kasma muhabbetine girersek ben bunu bak off stream olarak da kasabilirim. Off stream olarak kasarsam zaten bunu videonun başında size söylemiş olurum. Burası neymiş merak ettim ya gerçekten. Gerçekten burayı merak ettim. Orayı açabiliriz. Bizim şu an her, her gelen parayla şu anda salonlarımızı fulllememiz lazım. Ama salonlar nereye kadar fulleniyor hiçbir bilgim yok. Şimdi bak şuraya bir gelsin. Önce hoparlör seviyesi şu anda e, yükselt diyor. Salon dört, iki, iki, üç. Oğlum biz bunların hepsini tek tek yükselttik mi ki? Yükseltmedik ki, bunların bir tanesini bıraktık. Hatta da koltukları yükselteceğiz ya. Koltukları yükseltmeden önce şu salon birde iki, dört, beş tane mi var? Aynen beş tane koltuğumuz var. Koltuk seviyesini yükselttiğimiz zaman bakalım ne kadar çok çoğalıyor. Ne kadarmış? bin beş yüz. bin beş yüz hemen birikir. Hemen birikir. Hızlı hadi. Hadi canlarım. Bunlar içecek alanlar. Bu arada biz bunlara bakarken biz depo kontrolü de yapalım mı? Arada bir. Bak bitmiş. İyi ki yapmışız. Şuradan geçelim. Burada o hepsi bitmiş.
What is this?
Ha yok, bu da bitti sandım da bitmemiş. Tamam, bin beş yüz paramız oldu. beş tane koltuğumuz vardı sırasıyla. Şuradan hemen yükseltmeden koltuğa bastım mı? Ne oldu? Koltuk seviyesi maksimum oldu. Oy. Yine beş tane. Ama koltuklar böyle daha şekilli şükürlü oldu. Yani bu koltukları yükseltmemiz fiyatlar konusunda da yükseltebileceğimiz anlamlarına geliyor mu gelmiyor mu bilgim yok. bin lira daha paramız olmuş. O salon biri tamamen fullleyelim. Salon biri fullleyelim. Maksimum hoparlör. Maksimum. Salon birimiz max. Oy. Hoparlörlere bak. Aa oğlum bu da değişmiş. Oğlum bu da değişmiş.
E My Box mı? ARESMAX olması lazımdı. Bunu kim yaptı? Hiçbir şey yapamıyoruz da zaten salonu komple doldurmuş. Neyse, sekiz yüz paramız var. Şimdi salon ikiye dönelim. Salon ikiden de yükseltelim abi. Hoparlörler full seviye oldu. Ee, geleceğim. Salon bir mi? Değil. Salon üç mü? Değil. Salon iki. Aa, bir tane daha salonda yanmaya başladı. Defol git. Seni hallettik. Salon üçten yanıyor. Salon dörtte bir sıkıntımız yok. Hızlı bir şekilde. Bir de burada iki tane bak. Bir de burada iki tane bak. Bir de burada iki tane. Şimdi bin üç yüz paramız oldu. Şu salon ikiyi fullleyelim. Para yok diyor. Buna da para yok diyor. Daha fazla para gelmeyecek mi? Gelecekmiş. yedi yüz elli daha lazım. Ekstrasında bin beş yüz lazım. Salon ikimizi de fulllemiş olacağız. Bugünle beraber.
Are you kidding me?
Ne bağırıyorsun lan? İt. Tamam, iyi iyi iyi. Şu an çok güzel bir şekilde. Tamam, bunu da fullledik. bin beş yüz daha para aldık mı? Daha sonrasında yarın, yani yarınki günümüzde de şu iki salonumuzu çok rahat bir şekilde fulleriz gibime geliyor. Çok rahat fulleriz bu arada. Ee, gitmeden önce de burayı açar mıyız? Burayı açtıktan sonra daha fazla sinema salonu açabiliyor muyuz? Onu bilmiyorum. Eğer açabiliyorsak mükemmel olur bu arada. Gerçekten mükemmel olur. Bizim buraya bir tane daha kasiyer almamız da gerekebilir. Eğer arka tarafta daha fazla sinema salonu açabiliyorsak. Ama dediğim gibi öncesinde, e, oraya on beş K verdikten sonra duruma göre burayı açabilirim. Burayı gerçekten merak ediyorum. Ne olacak burada? Yani buradaki amaç ne? Onu çözmüş değilim ama çözeceğiz. Nasıl yüzde dokuz müşteri memnuniyetimiz? Burası çok kalabalık. Ya defol git ya. Defol git ya. bin iki yüz bak paramız oldu. bin iki yüz paramız oldu. bin beş yüz olur mu? bin beş yüz olur musun? Sıfır müşteri memnuniyeti mi? Yapacağım hiçbir şey yok. Büyük ihtimal koltuk için diyecekler. Bakalım. Sadece filmlere odaklanalım diye sadece salon var herhalde. Çok kalabalık. Bekleyecek yer yok. Yapacak hiçbir şeyim yok ya maalesef. Şunu fullleyelim.
Bakayım. Oğlum harbi çok kalabalık ya. Bekleyecek yerlerde çok da fazla bekleyenim yok ki ya. Hiç boşuna şikayet etmeyin oğlum. Hiç boşuna şikayet etmeyin. Allah Allah. Çok fazla ayakta bekleyen yok. Bekleyin abi, o kadar da ne yapayım yani. Oturacak yer yok. Bu çok kötü. Yapacak hiçbir şey yok abi. Ablam veyahut da abim. Yapacak hiçbir şeyim yok. Heh, şimdi bir sürü koltuğum boşaldı. Defolun gidin oturun hadi. Adamı kucağına oturdun ya. Gerizekalı. Mal mıdır nedir ya? Oğlum buralarda bir şey var. Bunların hepsi bitmiş. Ah. Buraların hepsi bitmiş. Tamam, stoklarımızı da hallettiğimize göre. Salon bir mi? Salon üç mü? Salon dört mü? dört. Oğlum bu ne? Salonun yarısı zaten boş. Bunlar da keyfine göre iş yapıyor. Salonun yarısı zaten boş. Köpek herif. Al işte. Salon ikiden geliyor. Sen misin lan? Şerefsiz. Siz iyice türediniz ha. Bize bir tane koruma şart bu arada. Bundan sonra zaten gelen hiçbir müşteri koltuk almayacak, şey almayacak. Bekleyeceğiz. Bakalım salon ikimizde her şeyimiz full. Bunu da şöyle ufaktan fullleyebilirim. Tamam, zaten yeni günümüzde de üç ve dördü fulllemiş oluruz. iki gün boş günümüz geçecek. Ben büyük ihtimalle o iki günü atlayabilirim sizi bekletmemek için. Bu seride yapabilirim o arka tarafı açmak için. O iki günü geçebilirim. Hatta sadece gün bitimlerinde videoyu açarım ki siz maksat oraları görün diye. Hani ne olmuş ne bitmiş diye son gün sonu raporu veririm sizlere. Diğer türlü zaten bekletmeme gerek yok. Hadi hızlı bir şekilde günü bitirelim. Evet, günümüz burada bitti. Hızlı bir şekilde günü bitirelim. Bakalım altmış sekiz günlük harcamalar, bak ona yakın para harcamışız bu arada. Yani biz bugün açar mıyız? Açamayacağız. Seri bir şekilde günü başlatayım mı? Başlat.
Başlat. Burayı hızlı bir şekilde geçelim. Hadi burayı hızlı bir şekilde geçelim. Bekletmeyeyim sizi. Zaten yapacak hiçbir şeyim yok. Yapacağım şeyleri de biriktiririm. Sizlerle beraber yaparım. Şimdi arkadaşlar buradayken şöyle bir beş K bir paramız oldu. Tamam, ben size söz verdiğim gibi direktmen hızlı bir şekilde salon yönetimine girelim. Buraları zaten maxlamışız. Bunu da maxla, bunu da maxla. Bunlar maxlandı. Sadece iki buçuk K'ya daha yakın paramız lazım. Onun dışında da e, salon dört kaldı değil mi sadece? Burası değil. Oğlum nereye bakıyorduk biz? Nereden yapıyorduk lan biz onu? Anlık beynim uçtu. Tövbe tövbe. Aynen. Dediğim gibi. Fiyatlandırmalarımda hiçbir sıkıntı yok değil mi? Aynen yok. Hiç kusura bakmayın. Benim böyle daha böyle pahalı şeyler almam lazım ki vizyona böyle sokayım. Şey olsun. Neyse bunu da bu şekilde bırakalım. Ee, gün bitiminde işimizi zaten halletmiş oluruz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, günü burada bitirmiş oluyoruz. Artı yüz elli yedi bitirdiğimiz zaman da büyük ihtimalle o da kalmayacak. Eksi iki yüz otuz. Hiç önemli değil. En son bin sekiz yüz yetmiş iki lira paramız vardı. Personele giden maaş bin yedi yüz on altı. Ekstrasında da günlük giderlerle beraber iki yüz otuz. Hiç önemli değil. Şimdi biz yeni günü başlatalım. Yeni günü başlattığımız gibi biz bugün büyük ihtimalle, e, şurayı açmış olacağız. Şurayı açtıktan sonra da buraya, yani bunu bir sonraki bölümde göreceksiniz tabii ki. Çünkü süre malum çok fazla gidiyor. Şöyle bir, bir saatlik, bir buçuk saatlik, iki saatlik böyle bir video atabilsem, siz de oturup izlerim diyebilseniz keşke. Neyse o günlere de geleceğiz arkadaşlarım, tanelerim. O günlere de geleceğiz. Sabrın sonu selamettir. Yapacağız bir şekilde bakalım. Evet arkadaşlar, günü burada hızlı bir şekilde bitiriyoruz. sekiz K para biriktirmiştik. Bu arada günlük gelirimiz de dokuzmuş. Çok iyi. Yani şu anki paramızla beraber, ee, bir sonraki güne açmış oluyoruz. Değil mi? Aynen. O zaman hızlı bir şekilde açalım. Söz verdiğim gibi şurayı hızlı bir şekilde açalım. Sonrasında da bölümü bitirelim. Bir sonraki bölümde burada ne isteniyorsa bunların hepsini tek tek yavaş yavaş yapalım. Bu esnada ben şeye bakmak istiyorum. Ee, yükseltmelerden bir tane daha kasa almak istersem bin beş yüz mü? Tamam. Öncesinde bir şurayı bir on K olarak bir görelim. Burayı açtıktan sonra bakalım ne olacak. Bizden başka daha neler isteyecek onları kontrol edelim. Ama tabii ki kontrollerimizi açtıktan sonra yapacağız.
O da bir sonraki bölüme kalıyor. Ya da kalmaya da bilir. Şu an onu hızlı bir şekilde açarım. Kontrollerimizi sağlarız. Bir sonraki bölümde de eksikleri neyse eksiklerini tamamlamış oluruz. Biz bu esnada biz salonun bir tanesini fulllemedik diye biliyorum. Hemen bir dakika bakayım. Aynen, salon dördü fulllememişiz. Ama önemli mi? Değil. Sonuç olarak şurayı açmamız lazım. En son onu hallederiz. Aslında salon dördü bir tık daha hızlandırabilirdim. Çünkü romantik bölüm burası. Burası da biraz eski kaçtı. Diğer salonlara göre. Baksanız abi diğer salonlara ya. Mükemmel gözüküyor. Harbiden yani şunun üzerine aşırı rahat. Şimdi bir yerden bir cazırtı sesi geliyor. O cazırtı sesinin nereden geldiğini anlamış değilim. Buradan mı geliyor? Vallahi bir yer bozuldu ama neresi bozuldu bilmiyorum ya. Şunlara bakalım. Bunlarda bir şey yok. Bunlarda bir şey yok. Tamam, ses buradan geliyor. Bu gitmiş. Ama bozuldu da hiç gözükmüyor ki maşallah. O kadar dev gibi ki. Bunları yapan bir teknisyen yok muydu acaba ya? Şunları da bir kontrol edelim. Tamam, burayı da fullledik. Karşıya da bakalım. Dev gibi cihaz anasını satayım ya. Para verdikçe küçülmesi lazımdı. Tam tersine para verdikçe büyüdü lan bunlar. Aa, şu an bak. Tamam, oldu. Oldu, on K paramız olmuş. Gördüm. Beyler bayanlar, alıyorum. Aldım. Oha. Oha. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Lavabolar var burada. Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Burada ne var? Burası ne oğlum? Lavabonun ne, neresi bura?
Burası niye var? Niye böyle bir kapı var? Oğlum. Çok büyük oldu. Para yetmeyecek ki buralar. Hadi. Hadi. Malzemeler bitti herhalde. Bir dakika bekleyin. Geçme önüme. Ben niye bunu tamir edemiyorum? Şunları hızlı bir şekilde geç. Burada yanıyor mu? Yanıyor. Defol git. Hızlıca başka yanan var mı? Yok şu an için. Ses gelmiyor diyecektim de geliyormuş. Bunlar da patlayacak. Hızlı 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 hızlı. Oğlum algılasana. İki yerde daha var. İki yerde daha var. Geri zekalı defol git. Sen de defol git. Başka nerede yanıyor? Dörtte yanıyor. Koş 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 koş. Defol git. Evet arkadaşlar, bugünlük bu bölümümüzde buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Videoya beğendiyseniz bu arada lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Varsa böyle fikirleriniz, oyun içerikleri vesaire tarzı fikirleriniz varsa onları da sizlerden alabilirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.